Mashable Türkiye'den herkese merhaba. Yine yepyeni bir teknoloji ürünüyle karşınızdayız. Bugünkü yanımızdaki ürün Huawei'nin yeni kablosuz kulaklığı FreeBuds 6i. Biliyorsunuz bazen fiyat performans ürünleri karşımıza çıkıyor ama verdikleri performans ürünlerin fiyatının çok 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 üstünde olabiliyor. FreeBuds 6i de bunun gibi bir ürün. Gelin şimdi bu ürünün biraz detaylarına bakalım. Huawei'nin bize gönderdiği ürün gördüğünüz gibi bir fuşya renginde, daha çok mor renk olarak bahsediliyor sitede. Ancak şu an bu ürün Türkiye'de satışta değil. Türkiye'de sadece siyah ve beyaz modeller şu an Huawei'nin online dükkanında satışta. Ürün biraz iç tarafından bahsetmek gerekirse kulaklıkların üst tarafı parlak bir görüntüye sahip. Kutu içeriği olarak da USB-A'dan USB-C'ye bir kablo, ek olarak kulaklık uçları çıkıyor. Kulaklık ve şarj kutusu haricinde. Bununla birlikte kulaklığın tasarımının bir önceki model olan FreeBuds 5i'ye oldukça benzediğini söyleyebiliriz. Sürücüler bir tık daha büyütülmüş ancak kutu ve kulaklık boyutları neredeyse aynı kalmış. Şarj kutusu da oldukça küçük. Alt tarafında bir USB-C girişi bulunduruyor. Buradan istediğiniz şekilde kulaklığınızı, şarj kutunuzu şarj edebiliyorsunuz. FreeBuds 6i'nin teknik özellikleriyle biraz devam edelim. Her kulaklık 31, 21, 23 mm boyutunda ve yaklaşık 5.4 gram ağırlığında. Açıkçası böyle bakıldığında oldukça kompakt ve hafif kulaklıklar. Kulak içine de oldukça iyi oturuyor. Açıkçası kendi deneyimimde kulaklıkların çok kolaylıkla kulağımdan çıkmadığını deneyimledim. Bu açıdan bakıldığında özellikle spor yapıyorsanız, koşuyorsanız, hareketli, aktif bir durumdaysanız ve kulaklık kullanmanız gerekiyorsa kulaklıkların oldukça sabit durduğunu söyleyebilirim. Tabii kulaklığın içinden çıkan diğer kulaklık uçlarını da burada deneyebiliyorsunuz. Ayrıca uygulama üzerinden de doğru kulak uçlarını takıp takmadığınızı da test edebiliyorsunuz. Buna da sonra değineceğiz. Kulaklıkta 11 mm'lik mıknatıslı sürücüler bulunuyor. Bu 1 mm daha büyük bir önceki modele göre. Frekans tepkisi de 14 Hz 40 kHz arasında bir frekans tepkisi bulunuyor. Bu ne demek? Açıkçası geniş bir frekans aralığı müzik dinlerken oldukça işinize yarıyor. İşte rock müzik dinliyor olabilirsiniz, rap dinliyor olabilirsiniz, baslar yoğunluklu bir müzik dinliyor olabilirsiniz. Burada sürücülerin büyüklüğü ve frekans aralığı büyük bir önem taşıyor. Açıkçası FreeBuds 6i de bizim deneyimlediğimiz müzik anlamında başarılı bir performans sergilediğiydi. Konu telefon görüşmeleri olduğunda tabii ki bu büyük bir yarar sağlıyor. Özellikle karşınızdakinin sesi kaliteli bir kaynaktan geliyorsa oldukça net duymanıza büyük bir katkı sağlıyor. 11 mm'lik bir sürücü bu açıdan net bir ses sağlayabildiğini söyleyebilirim. Bununla birlikte kulaklıkların üzerinde yakınlık, uzaklık, dokunmatik sensörler ve kızılötesi sensörler bulunuyor.
Bu ne işe yarıyor derseniz, kulaklığı kulaklığınıza takıp çıkardığınızda kulaklık bunu algılayabiliyor. Daha önceki modellerde tek bir kulaklığı çıkarsanız da mesela bir şarkı oynatımı duruyordu. Bunda öyle değil. Bunda tek bir kulaklığı çıkardığınızda diğer kulaklık oynatmaya devam ediyor. Ayrıca üzerindeki dokunmatik sensörlerle birlikte gelen aramaları kabul edebiliyorsunuz. Çaldığınız şarkıyı değiştirebiliyorsunuz. Sesi alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Bu da telefonunuzu cebinizden çıkarmadan kolaylıkla bir kontrol sağlamanıza katkı sağlıyor. Bunun dışında tabii bir bağlantı da söz konusu. Bluetooth 5.3 bir bağlantıya sahip. Burada FreeBuds 6i'nin avantajı aynı anda iki cihaza birden bağlanabiliyor olması. Özellikle bir laptop kullanıcısıysanız ve telefonunuza da aynı zamanda bağlı kalmasını istiyorsanız kulaklığınızın bu eş zamanlı bağlantı özelliği sayesinde her ikisini aynı anda kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki laptopunuzda çalışıyorsunuz ve bir anda bir telefon geldi. Telefonunuzu laptopunuzdan hemen telefonunuza kulaklığınızı bağlamanızı gerektirmeyecek bir şekilde hemen telefonu yanıtlayıp Bluetooth üzerinden görüşmeye devam edebiliyorsunuz. Tabii burada bahsi geçen bir kablosuz kulaklık oldu mu konu yine pil konusunda odaklanmamız gerekiyor. Her bir kulaklığımız 55 mAh bir pile sahip, şarj kutusu ise 510 mAh'lik bir pilde. Kulaklıklar tam dolu şarj kutusuyla 40 dakikada şarj olurken kutunun kendisi ise 1 saat sürede şarjını tamamlayabiliyor. Tabii pil ömrüne de sonradan tekrardan değineceğiz. Bununla birlikte kablosuz kulaklık denince tabii ki dışarıda kullanmak burada en önemli nokta. Yağmurda kullanmak, işte atıyorum spor salonunda kullanmak, terlediğiniz zaman kullanmak burada büyük bir önem taşıyor. Tabii bu durumda da kulaklığın bir suya dayanıklılığı ön plana çıkıyor. Huawei FreeBuds 6i suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikasına sahip, IP54 bir sertifikaya sahip. Bu ne demek oluyor? Bu sertifika sayesinde su ve toz sıçramalarına karşı ürününüz güvencede demek oluyor. Tabii ki kulaklığınızı su altında kullanamıyorsunuz, suyun altına sokamıyorsunuz ama yağmurda ya da spor salonunda terlediğinizde bu kulaklığınıza herhangi bir zarar gelmeyeceği anlamına geliyor. Bu da büyük bir güvence sağlıyor diyebiliriz. Şimdi gelelim asıl bu kulaklığın alameti farikasına <laughs> diyebileceğimiz bir özelliği var. Aktif gürültü engelleme özelliği var. Tabii birçok kablosuz kulaklıkta bu tarz gürültü engelleme teknolojileri bulunuyor. Ancak açıkçası Huawei FreeBuds 6i'nin aktif gürültü engelleme özelliği fiyatına göre çok çok üst düzeyde diyebiliriz. Ofis kullanımında, toplu taşıma kullanımında test etme şansı buldum. Açıkçası ofiste kulaklıkları kulağıma taktığımda kendimi suyun altında gibi hissetmeye başladım. Yanımdaki arkadaşların konuşmalarını bile duyamıyordum ve çok tertemiz bir sessizlik hakim oluyor. Siz kulaklığı taktığınızda herhangi bir şey dinlemiyorsanız bile. Tabii müzik dinlediğinizde ya da bir görüşmeye girdiğinizde bu sizin çok işinize yarıyor. Adeta arkada herhangi bir arka plan gürültüsü olmadan İçeriğinizi tüketebiliyorsunuz ya da görüşmenizi çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Şimdi burada Huawei bunu nasıl başarmış? 34 farklı senaryoyu algoritma olarak kulaklığın içine eklemiş ve böylece toplu taşıma olsun, çok gürültülü rüzgarlı bir alan olsun ya da ofis ortamı olsun, bunun gibi farklı senaryolarda algoritmalar üretip gürültüyü engelliyor. Bunu nasıl yapıyor? İçerisinde 3 farklı mikrofon sistemi var. Bu mikrofonlarla dışarıdaki gürültüyü algılıyor. Bu gürültüye anti bir frekans oluşturup bunu kulaklığa veriyor ve siz dışarıda adeta herhangi bir ses yokmuşçasına hiçbir şey duymuyorsunuz. Tabii ilk başta biraz rahatsız edici olabiliyor ama istediğiniz zaman bu teknolojiyi de kapatabilmeniz mümkün. Kulaklığın üzerine dokunup basılı tutuyorsunuz. Kulaklık zaten size gürültü engelleme teknolojisinin kapatıldığını söylüyor ve normal çalışmaya devam edebiliyorsunuz bu şekilde. Tabii burada gürültü engellemeden bahsederken duyduğunuz sesler dışında da kendi sesinizin de net olarak karşıya ulaşması gerekiyor görüşmelerde. Çünkü çoğumuz artık Bluetooth kulaklıkları telefonla görüşürken kullanıyoruz. Tabii burada bir kablolu kulaklık kadar büyük bir mikrofon performansı beklemek çok doğru olmaz. Keza AirPods'larda da ya da diğer bütün kablosuz kulaklıklarda neredeyse çok kaliteli bir mikrofon sistemi olduğunu söyleyemeyiz. Keza gürültü engelleme sistemi de o kadar üst düzey değil bir kablolu kulaklığa nazaran. Ancak Huawei'nin buradaki teknolojisiyle birlikte sesiniz olabildiğince arka plan gürültüsünden filtrelenerek karşı tarafa rahatlıkla gönderilebiliyor. Bu da telefon görüşmelerini oldukça net olmasını sağlıyor. Sesinizin karşıya oldukça net iletilmesini sağlıyor. FreeBuds 6i'nin bir de tabii Hi-Res sertifikası var. Şimdi bu Hi-Res Audio sertifikası ne anlama geliyor diye sorabilirsiniz. Bazen dinlediğimiz kaynaklar oldukça yüksek çözünürlüklü ses verebilme yeteneğine sahip olabiliyor. Bazı sistemler de, bazı hizmetler de bunu sağlayabiliyor. Keza Tidal gibi ya da Apple Music'in bazı içerikleri gibi bazı ses servisleri size yüksek çözünürlüklü ses sağlayabiliyorlar. Bu ne demek oluyor? Aynı bir analog kaynaktan dinliyormuşçasına bütün işte atıyorum bir müzik dinliyorsanız, bir şarkı dinliyorsanız bütün enstrümanları, bütün vokalleri asıl kaydındaymışçasına yüksek kaliteyle dinlemenizi sağlıyor. Bu sertifikalandırmada sizin böyle bir kaynaktan dinlediğinizde bu yüksek kaliteyi alabileceğiniz anlamına geliyor. Tabii ki günümüzde hepimiz biliyorsunuz Spotify'dan, YouTube'dan müzik dinliyoruz. Ancak dediğim gibi bu kaynaklar yüksek çözünürlüklü kaynaklar değil. Yani kulaklığınızın bir yüksek ses kalitesi sertifikasına sahip olması bu kaynaklardan yüksek kaliteli ses alabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bunun için kaynağınızın da yüksek kaliteli olması gerekiyor ama eğer böyle bir kaynağınız varsa Huawei FreeBuds 6i Hi-Res Audio sertifikasına sahip. Bu da büyük bir ekstra, hele ki böylesine bir fiyat skalasında böyle bir sertifikaya sahip olmak büyük bir artı. Tabii FreeBuds 6i deyince üzerindeki akıllı özelliklerden de bahsetmek gerekiyor. Kulaklığın kendi üzerinde dokunmatik bir alanı var. Her iki kulaklıkta da var bu. İstediğiniz zaman kulaklığın yüzeyine yukarıya doğru dokunup sesi yukarıya ittirdiğinizde sesi arttırıyorsunuz. Aşağı çektiğinizde sesi azaltabiliyorsunuz.
Çift tıkladığınızda gelen görüşmeyi kabul edebiliyorsunuz ya da tekrar tıkladığınızda gelen görüşmeyi kapatabiliyorsunuz. Dinlediğiniz şarkıyı değiştirebiliyorsunuz, bir sonraki şarkıya geçebiliyorsunuz. Bunun gibi birçok özellik mevcut. Cihazda aynı zamanda bu az önce de bahsettik, gürültü teknolojisini kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda transparan bir modda var. Transparan modda da dışarının sesini kulağınıza aktarıyor. Böylece kulaklığı çıkarmadan yanınızdaki arkadaşınızla onu adeta net bir şekilde duyuyormuşçasına konuşabiliyorsunuz. Bu da güzel akıllı özellikler. Bu özellikleri isterseniz Huawei'nin AI Life diye bir mobil uygulaması üzerinden de kendiniz isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. AI Life'ı indirmenizi tavsiye ediyorum eğer FreeBuds 6i sahibi olacaksanız. Tabii bu uygulama üzerinden cihazın yazılım güncellemelerini de yapabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Örneğin biz yazılım güncellemesi yaptığımızda cihaza 3 kez dokunduğunuzda farklı bir özelliği aktive edebilme yeteneğine sahip oluyordunuz. Bu yazılım güncellemesiyle gelen bir özellikti. Bu ve bunun gibi özellikler, çeşitli hata gidermeler, belki pil ömrü uzatımı gibi çeşitli yetenekler de yazılım güncellemeleriyle sunuluyor. Son olarak cihazın pil ömründen bahsedelim. 35 saate kadar bir kullanım süresi sağlıyor. Tam şarjda, kutuyu da tam şarj ettiyseniz, kulaklıkları da tam şarj ettiyseniz. Aynı zamanda kulaklığın bir hızlı şarj desteği de var. Sadece 10 dakikalık bir şarjla 4 saat kullanım sağlayabiliyor. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki evden bir an önce çıkmanız gerekiyor. Hemen şarj etmek istediniz, kulaklıkla da gitmek istiyorsunuz, müzik dinlemek istiyorsunuz. Sadece 10 dakikalık bir şarjla rahatlıkla 4 saat bir kullanım elde ediyorsunuz. Bu da gideceğiniz yere en azından 1 saat bir ulaşım mesafesindeyseniz 2 saat ekstra bir kullanım süresi sağlıyor diyebiliriz. Açıkçası hızlı şarjın bu özelliği benim en çok sevdiğim FreeBuds 6i özelliklerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte aktif gürültü engelleme özelliği açıkken tabii ki şarj süresi bir tık azalıyor. Ama tabii bunu kapattığınızda da daha uzun bir kullanım süresine sahip olabiliyorsunuz. Açıkçası kendi deneyimlediğim süre boyunca FreeBuds 6i'nin fiyat performans oranının oldukça yüksek olduğunu fark ettim. Özellikle aktif gürültü engelleme teknolojisi gerçekten üst düzey bir kulaklıktan beklenen kadar iyi bir aktif gürültü engelleme teknolojisiydi. Yani ofiste kullandım, toplu taşımada kullandım, dışarıda yürürken kullandım ve dışarıdaki gürültünün tamamen engellenebildiğini neredeyse söyleyebilirim. Ve bu da dinleme zevkinizi bir üst seviyeye çıkarıyor açıkçası. Ve fiyatından bahsedeyim. 2999 TL'ye Huawei'nin çevrim içi mağazasından satın alabiliyorsunuz bu ürünü. Bunun dışında ilginç kampanyalar da sağlamış Huawei. Eğer bu üründen bir tane daha alırsanız ikinci üründe 700 liralık bir indirim de sağlıyor. Bir de bunun dışında her kulaklığı alan kişiye 6 aylık kayıp kulaklık desteği sağlanıyor. Bu ne demek? Diyelim ki kablosuz kulaklıklarınızdan birini kaybettiniz. Haliyle gidip yeni bir tane almak zorunda kalıyorsunuz ama Huawei'den aldığınızda 6 ay boyunca kulaklığımı kaybettim diyerek size ikinci bir kulaklığı tekrar geri veriyorlar. Böylece kaybetseniz bile bir garanti kapsamında oluyorsunuz ve Herhangi bir sorgu sualsiz ikinci bir kulaklık sağlanıyor. Bu da açıkçası Huawei'nin sağladığı avantajlardan biri. Ben açıkçası FreeBuds 6i'yi size önerebiliyorum çünkü bu fiyat seviyesinde böyle bir aktif gürültü engelleme teknolojisi ben açıkçası görmedim. Siz de online'dan gidip bakabilirsiniz. Dükkanlardan gidip ürünü test edebilirsiniz ve almaya karar verebilirsiniz ki ben size bu ürünü kesinlikle öneriyorum. Bir dahaki Mashable incelemesinde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.